Gruplar adına ikinci söz Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Yaşar Tüzün, Bilecik Milletvekili. Buyurunuz Sayın Tüzün.
Sayın Başkanım, değerli milletvekili arkadaşlarım, görüşmekte olduğumuz üç yüz seksen yedi sıra sayılı tasarının ikinci bölümünde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sevgili arkadaşlar, öncelikle bir parlamenter olarak, milletvekili olarak anayasamızın bize vermiş olduğu iki temel hakkı biz maalesef genel kurulda parlamenter olarak, milletvekili olarak kullanamıyoruz. Bizim anayasada temel iki görevimiz var. Biri yasama, diğeri denetim. Yasama görevimizi komisyonlarda gerekli çalışmaları ve konuşmaları, önergeleri vermemize rağmen hükümetin çokluğuyla, oradaki iktidar partisi üyelerinin çokluğuyla maalesef yerine getirilmiyor, red oluyor. Şimdi bu kanun temel kanun olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine geliyor. Temel kanun, Türkiye'nin temelini ilgilendiren, yani seksen milyon vatandaşımızı ilgilendiren ve onların temel hak ve hukuklarını koruyan bir kanunsa kuşkusuz parlamentoya temel kanun olarak gelebilir. Bu kanun Türk Silahlı Kuvvetleri personeli ilgilendiren bir kanun. on yedi maddelik bir kanunun Yüce Meclis'e temel kanun olarak gelmesini şiddetle kınadığımı belirtmek istiyorum. Bu doğru değildir. Milletvekilleri bu yasama yetkisini yürütme kuruluna, yani Bakanlar Kurulu'na devretmemelidir. Bu yanlışlıktan bu yirmi altıncı dönem parlamento grubu vazgeçmelidir. Bunu, bunu söylerken içtenlikle söylüyorum, siyaset olsun, polemik olsun diye söylemiyorum. Değerli arkadaşlarım, evet, Milli Savunma Komisyonu üyesi olarak komisyonumuzda gerekli görüşmeleri yaptık. Gerekli değerlendirmeleri yaptık. Bu konuda Türk Silahlı Kuvvetleri personelimizin özlük haklarından tutun da astsubaylarımızın, uzman er ve erbaşlarımızın ve subaylarımızın haklarını savunabilecek ve onların bu sorunlarını çözebilecek birçok önerge verdik. Ama maalesef, maalesef yine diyorum, hükümet adına katılan Milli Savunma Bakanımız ve komisyonumuzda bizim verdiğimiz önergeleri desteklemediği için bizim Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin hakları gündeme alınmadı, kabul edilmedi. Şimdi ise temel kanunda yine bir kez daha bunları konuşamıyoruz. Grup Başkan Vekilimiz bu konuda detaylı açıklama yaptı.
Geçmişte görev yapan bir parlamenter arkadaşınız olarak bir kez daha uyarıyorum. Temel kanun gelmesi demek milletvekilinin bu parlamentodaki kürsüdeki haklarının elinden alınması anlamına gelir. Evet, yeni bir yeni bir Milli Savunma Komisyonu Başkanımız var. Yeni bir Milli Savunma Bakanımız var. Bundan sonraki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu anlamdaki haklarının verilmesi konusundaki iyi niyetlerini burada olmasa da komisyon çalışmalarında ifade ettiler. Önümüzdeki süreçte bu hakların biz de verilmesi noktasında takipçisi olacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, bu tasarıyı neden bugün görüştüğümüzü daha iyi anlayabilmek için bazı konuşmaları, bazı açıklamaları sizlere hatırlatmak istiyorum. Tarih on yedi Şubat iki bin on üç. Yer Midyat. Daha geçen gün karnında altı aylık bebeğiyle gencecik bir kadın polisimizi şehit verdiğimiz yer. Kürsüde o dönemin başbakanı şöyle bir söz kullanır Midyat'ta. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız. Bunun üzerine yeni Türkiye'yi inşa ediyoruz. Buyurun, yeni Türkiye iki bin ikide iktidara geldiğinizde yılda yedi şehit verirken maalesef iktidarınızda günde yedi şehit vermeye başladı. Ben böyle milliyetçiliği ayaklar altına alırım derken birdenbire milliyetçi kesileceksiniz. Yerli ve milli lafını ağzınızdan düşürmeyeceksiniz. Bu tam cambaza bak cambaza oyunudur arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, yine tarih iki bin on üç. Bakın tarih iki bin on üç. Bunlar, bunlar tarihi filan bilmiyorlar. Dünyada gelişmiş güçlü ülkelere bakarsanız bunların hiçbirinde eyalet korkusu diye, eyalet endişesi diye bir şey yoktur. Osmanlı'ya baktığımız zaman o güçlü Osmanlı'da mesela çok daha enteresan Lazistan eyaleti var. Kürdistan eyaleti var. Eyaletler sistemi konusunda o hoşgörüyü hala yakalayabilmiş değiliz. Söz Recep Tayyip Erdoğan.
Tarih iki bin on beş, iki yıl sonra Sayın Erdoğan yine bir konuşmasında şunlara değiniyor. Çözüm süreci içerisinde valilerimize verdiğimiz talimat doğrultusunda şu andaki gibi operasyonlara girmiyordu. Belki kendilerine çeki düzen verirler diye bunun ardından bir hazırlık safhasına girdiler. Bu konuşmaların bir polemiğe yol açmak istemediğimi baştan belirtmiştim. Değerli arkadaşlar, önce Emasya protokolü kaldırıldı, askerimizin yetkileri alındı. Şimdi bunun Emasya protokolü ile ilgisi yok diyeceksiniz. Adını değiştirince sanki kanunda değişmiş olacak. Emasya kalkınca işte şimdi tam yüzlerce askerimizin, polisimizin, vatandaşımızın canına mal olan hendekler kazıldı. Şehirlere tonlarca patlayalar, patlayıcılar yerleştirildi. P K K bu süreçte kendi vergisini toplamaya, yol kesmeye, kimlik kontrolü yapmaya, hatta ve hatta mahkemeler kurmaya başladı. Bu süre içinde ne oldu? Türk Silahlı Kuvvetleri iç güvenlik yetkileri yasadan çıkartıldı. Bunu siz çıkarttınız, biz değil. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevini yeniden düzenlediniz. Sözde koruma ve kollama görevini kaldırıp darbeleri önleyecektiniz. Bunu yaparken Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt içi tehlikelere karşı görevini yasalardan çıkarttınız. Siz çıkarttınız. Türk Silahlı Kuvvetleri bugün bu görüştüğümüz tasarının benzerini hazırlayarak yasal güvence istediği tarih iki bin on iki. İşte burada Türk Silahlı Kuvvetleri personelimiz var. iki bin on iki yılında Türk Silahlı Kuvvetleri bu yasayı istedi. Peki aradan dört yıl geçti. Bunu gündeme getirmediniz. Komisyona sevk etmediniz. Teklif halinde sunmadınız. Bakanlar Kurulu tasarısı olarak gündeme geldi. Dört yıl sonra bu tasarıyı gündeme getiriyorsunuz. Niye dört yıl beklendi değerli arkadaşlar? Bunu merak ediyorum. Hükümet ve iktidar partisi bunun cevabını vermeli. Bu tasarı iki bin on iki yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin istediği tasarıydı. Neden dört yıl beklediniz? Bugüne gelmesine dört yıl süreyle bunun gündemde kalıp Meclis Genel Kurulumuza gelmesinin hesabını burada sizler vermelisiniz.
Şimdi, şimdi tabii Sayın Milli Savunma Bakanımız çıkıp askerlerimizi de bu noktada suçlayabilir veya suçlamayabilir veya nedenini anlatabilir. O kendisinin takdiridir ama bir parlamenter olarak, bir milletvekili olarak biz bu sorunun cevabını bugün, bu akşam bu kürsüden istiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu tasarıyı destekliyoruz. Problem yok. Ama yanlışlıkları ve bugüne kadar uyguladığınız yanlış politikaları da genel kurul kürsüsünden gündeme getirmekte bizim görevimiz olduğuna inanıyorum. İnşallah, inşallah önümüzdeki süreçte Türkiye'de barış ortamının hazırlanabileceği, annelerimizin, bacılarımızın ağlamadığı günleri hep birlikte görürüz diyor. Bu tasarının öncelikle Türk Silahlı Kuvvetleri personeline, milletimize ve ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Tüzün.